Selam, hoş geldin. Ben Seçil. Bu podcast yayını ile niyetim dinleyenlere yastan yaşama açılan bir kapı aralayabilmek üzere ilham ve destek olabilmek. Lütfen bu yayını ihtiyacı olanlarla paylaşın. Şimdi birlikte derin bir nefes almaya ve yas, yaşam, ölüm, kadim öğretiler ve meditasyon konularına dalmaya ne dersin? Ayrıca online'da olsa kalp kalbeyiz. Nefesname nokta com sayfama abone olduğunuzda yas ve meditasyon çemberlerinde buluşabiliriz. Sonsuza dek tekrar tekrar aynı hayatı yaşamak. Nietzsche böyle söyledi Zerdüşt'te, bilgelikle olgunlaşmış, öğrendiklerini insanlarla paylaşmak için dağdan inmeye karar veren yaşlı bir peygamberi anlatmaktadır. Vaaz ettiği fikirleri içinde bir tanesinin en yüce düşüncesi olduğuna inanmaktadır. Sonsuza dek yeniden dünyaya gelme fikri. Zerdüşt şöyle bir soru sorar. Ya sonsuza dek aynı hayatı yaşayıp dursaydın? Bu seni nasıl değiştirir? İnsanın kanını donduran sonraki sözleri Ebedi Dönüş adlı düşünme deneyinin ilk tarifidir. Hastalarıma bu satırları sık sık okurum. Siz de yüksek sesle okumayı deneyin. Ya bir gün şeytan sizin en yalnız yalnızlığınıza gizlice girip size şöyle dese: Şu anda içinde yaşadığın ve daha önce yaşamış olduğun bu hayatı bir kez ve sayısız defa daha yaşayacaksın. İçinde yeni hiçbir şey olmayacak ama her acı, her sevinç ve her düşünce, her iç çekiş ve anlatılamayacak kadar küçük veya büyük her şey aynı sırayla sana geri dönecek. Ağaçların arasındaki şu örümcek ve ay ışığı, hatta şu dakika ve ben bile. Varoluşun ebedi kum saati tekrar tekrar ters çevrilecek ve onunla birlikte bir kum tanesi olan sen de. Bu durumda kendini yere atıp dişlerini gıcırdatmaz ve bunları söyleyen şeytana lanetler yağdırmaz mısın? Yoksa ona şunları söyleyebileceğin muazzam bir an yaşadın mı hiç?
Sen Tanrısın ve daha önce bundan daha ilahi bir şey duymadım. Eğer bu düşünce seni ele geçirseydi, ya seni olduğun gibi değiştirirdi ya da belki de ezip geçerdi. Aynı hayatı sonsuza dek tekrar tekrar yaşama fikri çok sarsıcı, bir tür ufak varoluşsal şok terapisi olabilir. Genellikle insanın aklını başına getiren bir düşünme deneyi olarak hizmet eder. Kişiyi gerçekte nasıl yaşadığını ciddi şekilde düşünmeye yönlendirir. Gelecek Noel'in hayaleti gibi bu hayatın, elinizdeki tek hayatın iyi bir şekilde ve dolu dolu yaşanması, olabildiğince az pişmanlığın olması gerektiğine dair farkındalığınızı arttırır. Böylece Nietzsche bizi önemsiz kaygılara odaklanmaktan kurtarıp canlı bir şekilde yaşama hedefine yönlendiren bir rehber olur. İyi bir hayat yaşamamamızın nedeninin sizin dışınızda olduğu düşüncesini tutunduğunuz sürece hayatınızda olumlu bir değişiklik olamaz. Bütün sorumluluğu size haksızlık eden başkalarına. Kaba saba bir koca, talepkar ve destekleyici olmayan bir patron, kötü genler, karşı konulmaz takıntılar. Bunlara bağladığımız sürece durumumuz içinden çıkılamaz bir hal alacaktır. Hayatınızın önemli yönlerinden siz ama yalnızca siz sorumlusunuz ve yalnızca siz hayatınızı değiştirecek güce sahipsiniz. Dışarıdan çok fazla sınırlamayla karşı karşıya olsanız bile bu sınırlamalara göre çeşitli tutumlar uygulama seçeneğiniz ve özgürlüğünüz vardır. Nietzsche'nin en sevdiğim sözlerinden biri şöyle: Amor fati, yani kaderinizi sevin. Başka bir deyişle sevebileceğiniz bir kader yaratın. Eğer bu düşünce deneyini yaptığınızda bu düşüncenin size acı verdiğini, hatta dayanılmaz olduğunu düşünüyorsanız bunun tek bir açıklaması olabilir. Hayatınızı iyi yaşadığınıza inanmıyorsunuz. Ben bu durumda şu tür sorular sormaya devam ederim. Nasıl iyi yaşamadınız? Hayatınızla ilgili pişmanlıklarınız neler?